Ercan Ayakkabı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Vay. Ne yapacaktım ben ya? Unuttum. Neyse. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane çıkarma taktiğini %100 kanıtlı göstereceğim. Bakın bir tane hesabım vardı benim abim. Nerede o? Nerede? Ben nereye gittim? 8000 kupa falan mıydı? 8000. Ha, sıcak burger burg diye. <laughs> Nasıl uzun nasıl oynuyor diyorsunuz. Bunu şu an kardeşim oynuyor arkadaşlar. Bu kardeşim bu hesapta. Kardeşimin hesabı 2000 3400 kupa falan. Bu hesap benim. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Nerede olacak şey benim? Hangi hesap oğlum benim ya? Wo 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 muydu ya? Hangi hesabın? Wo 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 işte. Bu hesapta arkadaşlar. Bu hesap. Lan abi dur bir ya. Bu hesap arkadaşlar ben 3000 kupayken efsane çıkarmıştım. Bu taktikle. Oo işte Leon'u çıkarmıştım. Bu Leon'u nasıl çıkardım size söyleyeyim. Arkadaşlar bakın, yeni hesap açtıysanız, yani yeni bir tane sıfırdan hesap açtıysanız o hesabınızı 400 kupaya getirin. Tamam, getirdiniz. 400 kupaya getirdikten sonra o hesabınızda 700 kupaya kadar şey biriktirin. Kutu biriktirin. 30 tane savaş kutusu olacak. İki tane de büyük kutu olacak. 700 kupaya geldiğinizde açın arkadaşlar. Size efsane çıkmanız çok. Ama işte mesela 3000 kupalık hesabınız var. Tamam mı? O hesabı hiç efsane çıkmıyor. Nasıl çıkaracaksınız? Çıkaracaksınız. Arkadaşlar bu taktik sadece 400 kupa, 400 kupa ve 3000 kupalarda oluyor. Özür dilerim. İşte ben 3000 kupa çıkarım. Tamam. 3000 kupadayken, pardon. 3000 kupadayken evet. Bir dakika. 3000 kupadayken Tamam arkadaşlar, 3500 kupaya kadar aynısı ama o farklı, 35 tane savaş kutusu yeterli ve 2 tane büyük kutu aynı şekilde yeterli. Hatta arkadaşlar biriktirebiliyorsunuz, 30 elmasınız varsa onu da harcamayı skine onu da biriktirin. İşte kutu açtıktan sonra bir de dükkana büyük kutu açarsanız çıkmanız daha çok artar. Diyelim çıkmadı ama işte ben dediğim gibi biriktirip 30 elmasınız oldu işte. Diyelim ki çıkmadı kutudan, o 30 elması açtı büyük kutu %1000 çıkacaktır. %100 çıkacaktır. Ben bu hesapla Leon çıkarmışım. 3000 kupa, 3000 kupa işte. Arkadaşlar işte böyle efsane yani abi. Ama arkadaşlar ben bu hesabı çıkaramadım. Öyle bir üzüldüm ki. Taktik bu hesapta işe yaramadı. İşe yarardı da ben bu hesabı giremiyordum. Ben bu hesabı gerçekten bak o zaman ben şu WoW hesaptaydım arkadaşlar. O WoW hesaptayken ben bu hesaba giremiyordum. O zaman bu hesap kaç kupaydı be? 4000 veya 3000, 3000 2900 veya 3000 kupa falandı. Bu hesaba girebilseydi bunu da bir tane şu 3 efsaneden birini çıkarabilirdim. Evet. Arkadaşlar iki tane daha taktik sunacağım sizlere. Evet. Bunun kupayla alakası yok. Şöyle işte yardım et desteğe giriyorsun. Bunu herkes biliyor tabii, her videoda söylüyor işte. Ben yine de söyleyeyim. Şurada yazıldığım yeri var. Yardım et destek. <laughs> Bu küfür etmiş burada. Burada hep küfürler etmiş arkadaşlar, pardon. Çok uzak, çok sinirliydim. Böyle nasıl diyeyim. Böyle 5000 8 5000 pardon 5500 kupayım ya mesela. Bayağı önceden de 5000 bayağı önceden yapıyor. O yüzden 5000 kupayı ilk geldiğimde galiba. İşte o zaman arkadaşlar 5000 kupadan ta 4900 40'a kadar düşmüştü. Bayağı düşmüştü. 60 kupa düştü toplamda neredeyse. O yüzden burada böyle şey yaptım, bir de üstüne sezon bitti. O kadar kupa düştü, bir de üstüne sezon bitti, yine düştüm. O yüzden burada biraz <laughs> küfür etmişim, pardon.
Arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi Supercell açıkladı. Kodlar işe yaramıyor. Bakın. Brawl Stars ücretsiz savaşı açmak için kodlar bulunmaktadır. Ve bu tarz kodların kullanılması işe yaramaz diyor. Supercell açıkladı arkadaşlar. Kod diye bir şey yok. İşte arkadaşlar birincisi bu. Bu diyeceğim ikisini de bilirsiniz zaten. Bunu biliyorsunuzdur. Bir tane daha var. Onu da biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Bir hafta beklemek yani. Şöyle, ama bu değişik işte oynadınız bir kez mesela oyunuza girdiniz. Bu farklı ama mesela işte kutu biriktiriyor. Burada 10 tane veya 15 tane savaş kutusu yeterli. Ve arkadaşlar tamam onları yaptınız. Çıkarken işte şöyle çıkacağız. En çok kupalı karakterinizi alıp da çıkacağız. Mesela benimki şöyle alıp da çıkacağım ben. Mesela. Bu birinci arkadaşlar. Sonra çıkacağız işte bir hafta bekleyeceksiniz. Alarmınızı kurun arkadaşlar. Ve aynı saatte gireceksiniz. Yani aynı saatte girmesiniz bile bir hafta bekleyeceksiniz arkadaşlar. Ve bunları ve arkadaşlar bir hafta sonra burada bir tane savaş kutusu göreceksiniz. Tamam diyelim bunlardan çıkmadı ama aynı şekilde buradakinden de kesinlikle çıkar. Arkadaşlar efsane çıkarma taktiğimiz böyle. Ha, oha, efsane çıkarma oranı mı yükselmiş? 0.11 daha 0.11 ama şöyle 0.1104 şimdi 0.1152 olmuş. Neyse bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Lan lan <laughs> hala sürüyor. Bay bay.